Hepinize merhaba arkadaşlar. Tahta Oda kanalına hoş geldiniz. Ben Ertuğrul Türk. Bugün karşınızda arkadaşlar Mount and Blade Warband ile karşınızdayım. Steam'den oyunu daha yeni aldım. Ee, bir dakika. He. Bunu herhalde bir, ben üç gün olmuş zaten. Bunu silelim. Yeni oyuna başlayalım. Neredeyse hiçbir şey bilmiyorum. Merhaba yabancı. Mount and Blade Warband hoş geldin. Oyunu baş, oyuna başlamadan önce bir karakter yaratman gerekiyor. Karakterini yaratırken yapacağın tercih... Tamam, devam. Erkek olsun. Düşmüş oluyor, sil olsun. Bir sancak mı ne alabiliyormuşuz. O yüzden sokak çocuğu. Şu Heh, aynen. Sancak böyle alınıyor. Şimdi bakalım. Bu olmaz. Bu da olmaz. <laughs> Allah Allah bakıyorum ya. Şu güzel gibi. Aynen bu güzel. Kaydetmeden çıkmak olmasın. Çevikliğe verelim. Zeka altı. İsme bas. Demir vücuda bas. Anladım. İsmimizi yazalım. Ta ay ta ta oda kontu. Tahta oda paşası. Paşası. Tek el silahlara basalım. Kılıç mılıç herhalde. Tamam. Şu güzel. Saç. Bu güzelmiş. Bakalım. Aa, arbelet mi bu? Kundak, kundaklı yaya. Hmm. Yaş genç. Tam böyle güzel. Şunlarla oynamayacağım. Hiç ayarlarını bozmak istemem. Tamam diyelim. Şöyle bir kamerayı ayarlayacağım. Tamam. Sonra Kergit. Oyunda tek bildiğim şu Sarranitler Arabistan diye biliyorum. Kergitliler de Moğol.
Allah'ım. North mu desem? North dedim. Sarhoş yine çok bitkin uykuya daldım. Daldık onun uykuya. Aha. Biri geliyor. Kalkanına geldi. Doldur doldur doldur. Lan geldi geldi. Kılıç kılıç var. Ha, kılıç. Yani böyle geçiliyordu. Gel. Tekme var. Ha, E'ymiş tekme. Ben yürü. Sıfır zarar. Yürü git ya. Seher yıldız. Ben size dikenli bozdu. Aynen lan. Bu kim? He, kapıyı. Bu kim? Sargot tüccar. Kardeşine ne yapalım ben sen kardeşine? Hadi eyvallah kurtardığın için. Geç sen kurtarmadın, ben kendim kurtardım neyse. Şu anda harita oynuyoruz. Ee, ha tamam. Bu kim? Orman ayı. Deniz yani. Bunlar atlı değilse ben bunları alırım. Envanter. Ben seher yıldızı falan almıştım. Atlı değilse alabilirim. Atlı mı? Değil. Gelin. Aynen atlı değil şurada. Gelin bakalım. Allah. Neredeler bunlar? Oğlum nereden geleceğiniz lan siz? Şuradan mı geliyor? Tap, yani zoom yap. Allah Allah. F P S modu varmış. Ama bu pek işime yaramaz. Aha geliyorlar. Gelmeden şunları bir şöyle vurabileceğiz mi bakalım. Ok atıyor ok. Vurdum. Kafadan hem de. Cirit mi atıyorsun lan sen? Cirit atıyor abi. Uf. Üf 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 üf. Pöfür pöfür. Gelin lan buraya. Vay sen bana cirit mi atıyorsun? Cirit bizim atasporumuz oğlum, siz kimsiniz? Vuramıyorum ki. Bir iki askerim olsa iyi olurdu.
Abi bana bir normal bir kılıç verin. Bu ne ya? Vuramıyorum. İğrenç. Aha öldür. Yağmacı tahta oda. Tahta oda paşası. Tabii oğlum. Tahta oda paşası. on altı zarar. Adamın zırhı ne güzel lan. Benimki deri anasını. Bozkır zırh. Tamam mı? Ne balta atıyorsun lan? Gel lan buraya. Vay. Arkadaşlar e, videoyu Bandicam'le ile kaydediyorum ama full versiyon. Yani şey, nasıl desem, şey değil. Demo. Demo deniliyor. Yani demo değil. Şuna bu şöyle yirmi altı zar. Dur biraz da şunları yağmalayak. Gerçi onlar yağmaladı. Onlar bizim yani. Bulamadım. Benim kılıcım paslı. Değil mi? Öyle yazıyordu. O vurdu. Oy. Atma lan atma. İnsan beni gebertirler var ya, ben salak gibi bunlara saldırdım. Malım ben mal. beş zarar aldım ha. Aha ok yedi. Ok yedi. Tövbe tövbe. Ne yapacağız? Ok atıyoruz işte. Aha. Aha vuracağım. Ölecek. Ölsün de kalkanını alayım onu. Şu kalkanlardan bir açtı. Dur bakalım. Şu okçuyu öldürmem lazım. Boku yedik beyler. Ben de mal. Eşya kaybı. Aha. Aha at gitti. At gitti, sıçtık. Tövbe. Şuna bak. Şuna bak. Ne kadar tipsizim lan. Alır mıyım lan şu? Ben onlara gideceğim. Yine öldürüp saldırıyorum onlara. Gelin buraya. Kaç paramız var? Envanter. yüz bir dinar. Bu kim? Kelle avcıları. Gelin bakalım. Sen oraya al şu tarafa gittiler. Çapulcu, ay orman haydutu herhalde şey diye geçiyor. Talim alanı neymiş lan? Bağlı. Talim mesela. Talim ustasıyla konuş. Eğitmen. Hmm.
Tamam o zaman iyi şanslar. Bana çift elli bir kılıç. Ulan ne kadar ezikmiş lan. Hazırım hazırım. Ben her zaman hazırım. Bana şöyle bir kalkanlı malkanlı verseniz. Kaslıymışız ha. Kalkan verin bana. Aha sopa. Asa mı ne deniyor? Yürü git. Oo vurdu mu? Sen kimsin lan? Abi vuramıyorum. Olmaz ki böyle. Onda kılıç var. Ama onda da tahta kılıç var. Hakkını yemiyor. Yürü git. Yürü git. Şöyle. Oo ne vurdum. Tebrikler ekranı. üç karşı üç seviye üç konu gel ya gel gel gel. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Ne oldu lan? Ne oldu? Tamam. Ne oldu lan? Evet hazırım. Tamam iyi şanslar. Ulan ben her zaman şanslıyım. Tekme. Tekme atmadan bitmeyecek. Bu tekme ata ata öldür. Oh. Lan benim tekmem kadar vuruyor velet ya. Oğlum yaşlı başlı adamsın. Bak git bir vuracağım öleceğim ha. Lan git. Bak sana. Hitman konuşayım. Gedikli savaş. Gel, gelsin gedikli savaşçı da gelsin. Ama onda benim en sevdiğim bir işte bir kılıç bir kalkan. Hoşuma gidiyor yine. Ne vuruyorsun oğlum? Şah damarına vurdu. Havada. Gel lan gel lan. Aparkat atamıyoruz mu? Ulan aparkat aparkat. Ne atıyormuş? Tip gel iki seviye. Evet hazırım. Nerede lan bu? Bakalım tekte bitir. Yok öyle değil bak. Şu aha böyle vursam var ya ölürüm. Parça uf kafasına vurdum. Abo. Gel lan. Vurdum. Şuna bak.
Bakalım kaç. Birazcık daha. Oba Allah vurma. Vurma lan. Vurma lan. Allah Allah. Hocam bunda kılıç var. Ne oldu? Ne oldu? Kıdemli savaşçı. İyi mi? Yürü git ya. Ayrıl ya. Ayrıl. Yürü git. Karakter. Zekaya bas. Güçlü yer. Yok herhalde. Kalkan. Abi benim acil bir at bulmam lazım. Bunlar kim? Gel lan. Aha çapulcuları buldum. Teslim ol ya da öl. Düşmana hücum et. Bunları yenmezsen. Ya yenmezsem. Sancağımın. Oha. Hatta F P S modunda hadi. Önce bir bulayım da şu salakları. Çalılardan göreceğim sanki ben. Bizim kalkan çok kötü ya. Şuna bak. Tahtadan. Ben bile yaparım onu. Nerede acaba? Okçular beni dinleyin. Okçular bakalım sanki okçu mu var? Yürüme koş. Ben bunları göremiyorum. Uhu. Abi bunlar ne? Aha geliyorlar. Gel hele sen gel. Kafadan vuracağım kesin. Of! Ah! Onu kafadan vuracağım. Üf, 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 üf. Kaldı dört. Kaldı dört. Bunu da kafadan vuran mı? Bunu da kafadan vuran mı? Teker teker. Teker teker vuracağım sizi kafadan. Ulan hiç kılıç kullanmayacağım. Kullanmadan. Aha bunu ben ben vuracağım. Bunu ben vuracağım. Oha! Ne oldu lan? Nasıl öldürdüm hepsini? Nasıl öldürdüm hepsini? Ama çok güzeldi. Neymiş? yirmi üç. yirmi. Paslı pala. Yok be.
Bunları alalım ya. Yıpranmış, mimelenmiş. Keşke hepsini kafadan vurmuşum bir. Yıpranmış. Yıpranmış daha iyi. Hasarlı eski yuvarlak. Palayla bir şey yapabilir miyiz acaba? Hız yüz on beş. What can I... Nere al paslı palamalı da iş görür yani. Ya palayla dövüşecek. Palayı severim. Evet. Salak gibi. Şuna bakın ya. Bir dakika.